Ve insana böyle o dersi sevdiriyor açıkçası. Eğer yazılıyorsa bittim yani. Şu an çok mutlu oldum. İçeceğim de var yanımda. Çok fazla çalıştım. Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Bu videoda sizlere 9. sınıf ders çalışma günlüğü çekiyorum ve sınav haftasına hazırlık. Biliyorsunuz ki ben 9. sınıfa geçtim ve 9. sınıfta sınavlar ortaokuldan farklı olarak işte klasik şeklinde vesaire oluyormuş ki ben de yeni öğrendim bunları. O yüzden hani lise biraz daha farklı diyorlar ya, tam da bu noktada başlıyor bence farklılıkları. Ben de bu yoğun çalışma sürecimi sizlerle paylaşmak istedim. Bugün ağırlıklı olarak fizik dersine çalışmak istiyorum. Ki fizik bence hani 9. sınıfın zor derslerinden biri. Ve sanırım fizik de klasik olacak 10 soru, yani öyle olabilir, şu anlık belli tam değil. Dediğim gibi fizik çalışacağım bol bol. Öncelikle de fizik çalışmakla başlayacağım. Stresliyim. İnşallah sınavlar <laughs> güzel geçer diyorum. O zaman ben hemen fizik dersi için konu anlatımlı soru bankası kullanarak Yaklaşık 5-10 dakika molayla hem çikolatamın keyfini hem de telefona bakmanın keyfini yaşamak istiyorum. Bu arada masanın dağınıklığına bakar mısınız? Çok dağıldı. <laughs> Ben çikolata çöpünü atayım. Gerçekten çok dağıldı. Ders çalışırken sıkıldığım noktalarda masamı toplayarak devam edeceğim. <laughs> Bu da benim uyguladığım bir taktik.
Slowly kisses passing by the river. I've been missing your strawberry kiss, 'cause nothing is sweet the taste still drive me crazy.
Hey.
My strawberry kisses, strawberry kisses. I could fly through the wind. Boy, you're the top of my list. I'm falling head over toe.
Şimdi fizik biliminden birinci ünitenin testlerine toplamda 2 testi çözmüş bulunmaktayım ve şimdi de yarın olan kimya ödevini yapacağım. Sanırım kimyadan ufak bir özet ödev var. Hemen onunla hızlı bir şekilde başlayalım. Bu arada içeceğim de var yanımda. Ders çalışma günlüklerinin olmazsa olmazları. Umarım kimyada hocanın attığı özetin hepsi yazılmıyordur. Şu an sınıf grubuna sordum yazılacak mı yazılmayacak mı diye. Eğer yazılıyorsa bittim yani, çünkü 2 sayfa falan var yani. Bayağı vaktimi alır. Bakın kimya özeti eğer yazılacaksa bittim ya. Ay bir saniye. Yazılmayacakmış. Şu an çok mutlu oldum. Yazılmayacakmış.
Şimdi hemen Almanca ödevini yapmak istiyorum. Almancadan ödev birinci üniteyi bitirmekti. İki tane kitap var. Hangisinden tam bilmiyorum. Yine grupta yazışıyorlar. Onları <laughs> takip edeceğim. Ama ben şu an bir tane kitaptan tesadüfen yapmaya başlıyorum. Umarım yanlış kitap değildir. Evet, Almanca dersi ve kimya dersinde ödevlerim bitti. Kimyadan ben ilk başta 3 sayfa yazılacak sanmıştım ve kalbime indi o an. Ta ki WhatsApp'tan gelen bildirimi görünceye <laughs> kadar o sayfaların tamamı yazılmayacakmış. Sadece ufak bir tablo bölümü vardı. Orayı doldurdum. Başka bir şey yoktu. Almanca için ise garanti olsun diye iki kitaptan da ödevleri yaptım. Tam olarak hangisinden vardı bilmiyorum. O da toplamda 2 sayfa falan sürdü zaten. Biliyorsunuz ki 29 Ekim geliyor ve neredeyse her okulda şöyle bir şey oluyor. İki tane öğrenci çıkıyor. Düet şeklinde 29 Ekim ile ilgili bilgiler falan filan veriyorlar. O tarz şeyler için bu yıl Türkçe öğretmenim beni görevli seçmiş. <clears throat> Daha önce böyle bir şey yapmadım. Hani bir okulun karşısına geçip de konuşma daha öncesinde bulunmamıştım. Sadece hani tiyatro tarzında şeyler yapmıştım okul için. Bu biraz daha farklı olacak. O zaman şimdi çalışma yapalım. Türkiye Cumhuriyeti'ne emeği geçmiş olan... Evet, 29 Ekim için de yaklaşık 5 dakikamı alan bir çalışma yaptım. Şimdi ise İngilizce dersine çalışacağım. Çünkü yarın İngilizceden quizimiz var. Hani sınav öncesi bir hazırlık şeklinde olacak. O yüzden bir birinci ünitenin tekrarını bilgisayar üzerinden yapmak istiyorum.
3, 2, 1.
Slowly kisses passing by the river. I've been missing your strawberry kiss, 'cause nothing is sweet the taste still drive me crazy.
Hey.
My strawberry kisses, strawberry kisses. I could fly through the wind.
Şimdi İngilizce dersinden ne yaptım biraz sizlerle paylaşacağım. Sadece bilgisayar üzerinden ilerledim. Konu anlatımları dinledim. Konu anlatımlarında genel olarak hani birinci ünitenin örnek sorularını çözüyorlar. Ve ben de videoyu durdurup önceden kendim çözüyorum. Ondan sonrasında doğrusunu anlıyorum. Çözdüğüm zaman gayet iyiydi, yani basitti. O yüzden hemen İngilizceyi 2-3 video ile kapattım. İyi yaşa!
Şimdi tekrardan fiziğe geçiş yapacağım. Biliyorsunuz ki fiziğin birinci ünitesini toplam 2 testi çözmüştüm. Bir testte madde ve özellikleri, yani ikinci üniteden soru çözmek istiyorum. O zaman hemen başlayalım.
Slowly kisses passing by the river. I've been missing your strawberry kiss, 'cause nothing is sweet the taste still drive me crazy.
Hey.
My strawberry kisses, strawberry kisses. I could fly through the wind.
Şimdi fizikten ilk testimi bitirdim. Sadece bir test çözeceğim. Zaten bugün 2 saat falan fizik çalıştım. Çok fazla çalıştım. Daha fazla kendimi sıkmak istemiyorum. Dediğim gibi bir test çözdüm. Böyle formülleri kullanarak işlem falan yapmak. Hani böyle bir şey bilince çözmek takır takır gerçekten çok hoş oluyor. İnsana böyle o dersi sevdiriyor açıkçası. O yüzden çok iyi geçti yani bu test benim için. Şimdi matematikten kümelere çalışacağım. Kümeler konumuz bitti ve kümelerden Perşembe günü quiz olacağız. <laughs> Ardından da sınava gireceğiz. Onun için bol bol benim kümelere çalışmam lazım. İlk olarak bir YouTube kanalından konu anlatımı dinleyeceğim. Onunla birlikte bir özet çıkarmayı planlıyorum. Ondan sonrasında test çözerek kolay testlerle başlayıp konuyu pekiştireceğimi düşünüyorum. Ben bu şekilde bir yol izliyorum. Hani özet çıkararak, konu dinleyerek hem de test çözerek gerçekten konu bence harika pekişiyor. Sizler de böyle yapabilirsiniz. O zaman ben hemen size anlattığım taktikleri uygulayarak matematik çalışmaya başlıyorum.
Missing someone. Love with all your missing someone. Love with much you miss her, and you miss her, and you miss her, and you miss her, and you did right from the start. And you did right from the start.
Hata yapmak da falan görmüyorum.
Missing Is as normal, missing someone, and missing someone is as normal, missing someone. Love with all your missing someone. Love with missing someone. Normal, normal. I am sad and so lonely. I am sad and so lonely.
Evet, matematik çalışmamın da sonuna gelmiş bulunmaktayım. Bu şekilde şöyle odaklayalım. İkinci ünitenin bir özetini çıkardım. Kısa formülleri yazarak ve test çözdüm bu şekilde. Toplamda 4-6 test gibi bir şey olması lazım. Kümelerde işlemlere kadar küme konusunu hallettim. Yarın derslerden fizik olduğu için fizik çalışmaya geçeceğim. Bu arada gerçekten bugün çok yoğun bir şekilde çalıştım ve sayısal derslere çalıştım. İngilizce sözellerden bir tek ona çalıştım. Fizik, matematik çalıştım. Şimdi ise kimyaya geçiyorum. Sayısallarla devam ediyoruz. Evet, ders çalışırken su içmeyi unutmuyoruz. Evet, şimdi annem bana sıcacık bir çorba getirdi. Ben sınav haftasında böyle hani çok yoğun çalışırken gerçekten yemek yemeyi bile unutuyorum. Bazı arkadaşlarım falan şey diyor, ben hani streslenince kendimi yemeğe veriyorum. Ama ben tam tersine streslenince falan böyle kendimi aç <laughs> bırakıyorum. Bu da benim bir sorunum ya da özelliğim. Şimdi hem sıcacık çorbamı içeceğim hem de kimyadan bir konu anlatımı dinleyeceğim. Arkadaşlar şimdi sizlere sınav haftası Ece'nin masası nasıl oluyor onları göstereceğim. Gerçekten böyle oluyor. Tam olarak <laughs> durum bu. Yani şöyle şuralara bakın. Elime ne gelirse ya raflara ya da masama koyuyorum. Sadece böyle kağıt ve kalemimi koymak için ya da kolumu koymak için bir boşluk olsun bana yetiyor yani. Benim gibi olanlar yoruma yazsın. Evet, tam 2 dakikada masayı şöyle kaba taslak bir toparladım. Toparladım derken masanın içinde olan şeyleri etrafa tıktım. Öyle diyeyim ben size. Böyle bu üstler yine aynı. Daha çok alan açıldı.
Evet, kimyadan konu anlatımı dinledim ve bitirdim. Özet çıkarmayı planlıyordum fakat zaten deftere yazmıştım. Yani aynı şeyleri özet tekrardan yazmak istemedim. Onun için sadece konu anlatımı dinleyerek aklıma yattı. Bugün gerçekten aşırı verimli geçti. Birkaç ders hariç sadece sayısal derslere çalıştım diyebilirim sizlere. Bu arada sizlere söylememiş olabilirim. Ben sabah uyandığım zaman direkt kahvaltımı yapıp voleybola geçtim. Voleyboldan sonra bir duşa girip sizlere videoyu açtım. Gerçekten aşırı planlı, düzenli, güzel bir ders çalıştığım gün oldu. Sınavlarda harika hazırlık yaptığımı düşünüyorum. Umarım videoyu beğenmişsinizdir ve motive olmuşsunuzdur. Yorumlarınızı bekliyorum. Eğer bu videonun beğeni sayısı fazla olursa bu tarz içeriklerin devamı gelecek. Sizleri seviyorum. Yeni videolarda görüşmek üzere. Takipte kalın.